Ütopya Devleti'ne hoş geldiniz. 5 aylık aradan sonra tekrardan videolarıma devam ediyorum. Ütopya Devleti'ne de bir ara vermiştim. Diğer tüm kanallarıma ara verdiğim gibi. Şimdi tekrardan başlamak istiyorum. Esasen benim beyin proje yapmadan duramıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu Ütopya Devleti'ni tam da bu sebeple bu projelerimi bir türlü ulaşamadığım için hani siyasetçilere, devlet yönetenlere, iktidara, ona buna onlara iletemediğim projelerimi esasen bir şekilde dışarıya atmak adına kurduğum bu Ütopya Devleti'ni. Çünkü benim beyin dediğim gibi proje yapmadan duramıyor. Şimdi bu benim yokluğumda 5 aylık video çekmediğim süre zarfında düşünmüş olduğum yine bir aklıma gelen projelerden birisi de bütün devleti <laughs> diyorum, tövbe estağfurullah, bütün ülkeyi yıkıp yerine yeni baştan inşa etmekten bahsetmiştim. Yani bununla dair bir şeyler düşünmüştüm falan ve bu konuda da ChatGPT'den destek almıştım. İşte rakamsal veriler falandır filandır diye. Bana çok güzel kapılar açtı aslına bakarsan yapay zeka. Güzel ilhamlar verdi. Örneğin rakamları unuttum şimdi. Atıyorum 500 milyon diyelim. Tabii ki çok daha fazla bir rakam söz konusuydu da. 300 milyar mıydı hatta neydi yine hatırlamıyorum. Böyle bir rakam var. Bunu şu şekilde dağıtmak istemiştim. Ben esasen atıyorum nüfus 200 milyon olacak ve 200 milyonluk toplumumuzda dahi herkesin ev sahibi olması ve bu evlerin tabii ki depreme dayanıklı, ferah, güzel, estetik, geniş falan olmasına özen göstererekten tasarlıyorum. Bütün bu detayları da veriyorum tabii ki ChatGPT'ye. Depreme dayanıklı bilmem kaç metrekare şöyle şöyle evler deyince onun maliyetini bana söylüyor çünkü. Bütün detayları veriyorum. Şimdi burada bu evlerin insanların ev sahibi olması ve kesinlikle kiracı kültürünün artık olmaması üzerine bir şey kurmuştum. Bu evler insanlara ait olacak ve bu 200 milyona kadar gelince nüfusumuz, yani o nüfusa bile ulaşmış olsak insanlar hala kiraya ihtiyacı olmayacak. Çünkü fazladan yapılmış olacağı için evler yıllar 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 boyunca bizim bu ev stoğumuz olmuş olacak. Düzeni öyle kurmuştum yani ChatGPT'ye sorarken. Dolayısıyla bütün o maliyetler, şunlar bunlar böyle 200 milyonluk Türk toplumunun ev sahibi olması üzerine kurularak yapıldı. Dolayısıyla devasa rakamlar çıkıyor tabii ki. Altyapı çalışmaları, okullar, hastaneler falan filan bunlar da dahil. Hepsini baştan sona bana rakamsal olarak tahmini yaklaşık bir şeyler söylemişti ChatGPT. Şimdi burada da şöyle bir şey yapmıştık. Bu tabii ki sadece bizim meselemiz olmadığı için böyle yıllar yıllar yıllar, 10 yıllar boyunca insanlar da bundan faydalanacağı için alt kuşaklarımızda. Dolayısıyla bunun maliyetini sadece bizim kuşağımızın çekmesi mantıksız olurdu. Dolayısıyla bu yapmış olduğum projede ve ChatGPT'nin de beni yönlendirmesiyle tabii ki bunu yıllara böldük. Böyle 40-50 yıllara <laughs> falan böldük. Ve ilk etapta, ilk yani bu yıllarda atıyorum işte 2 yıl, 3 yıl falan boyunca da çok küçük yüzde işte bütçenin, genel bütçenin %2'sine, %2,5'una tekabül edecek şekilde inşa ettik. Dolayısıyla bana soracak olursanız ChatGPT'nin bana sunmuş olduğu örnekte hiç öyle imkansız bir şey değil bütün ülkeyi yıkıp yeni baştan yapmak. O yüzden bu videolarda da bundan bahsediyor olacağım.